190 tarafında bir kişi var.
Silah yok ya.
Önümüze dörtlü indi Ali. Kaç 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 kaç.
Arbalet var.
Marked a location.
Şuradaki evlere bir adam indi.
Yok ya. Yaklaşayım biraz.
Marked a location.
Şurada da adam var.
Gelin gençler, bulduysanız silah da.
Ne silah ya? Silah mı var?
Tamam gel ilerleyelim.
Şurada da adam var.
Evet, mermi yok bende hiç. Bak.
Vallahi bende de yok, yapacak bir şey yok.
Az canı kaldı ya.
Hayır ya, adam var ya.
Abi adamlar var burada.
Adam mı onlar acaba?
Biri öldü.
Ben burada iki kişiyi daha vurdum ha.
Dur, dur.
Bot değil o.
Oh, şu taraf dolu.
Bot değil, bot değil.
Kulede mi adam?
Valla
Yoksa tepede.
Uzaktan geldi ya.
Yoksa tepede mi? Tepede büyük ihtimalle o zaman.
uzaktan sıktı.
Marked a location.
Şurada. Oraya koşarken bizi avlarlar yalnız. Aynen oradalar. Koru abi beni. Koru.
Şuraya gitti.
Help! I'm being surrounded! Enemies ahead!
Aşağıda aşağıda.
Mark the location.
O düştü. UMP'li düştü abi. Gel benimle.
Bir tanesi burada.
Mark the location.
Bir daha düştü.
Araba.
Yürü abi, koş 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 koş. Bas arabayla, bas arabayla, bas arabayla.
Evet.
Evin orada mı?
Yok abi bunu var.
Duvar. Duvarı.
Tamam, temiz burası. Kaldırıyor musun öyle?
Evet. Özgür arkadan destek oluyor.
Tabii oğlum arkadan tepeye çıktım ben. Tepeden sıktım onlara.
Kim var mı Ali?
Var var.
Ha, bende yok da. Var mı lan fazla?
Yok abi. Yok. <laughs>
Hiç içecek mi içecek bir şey bulamamışız ya.
Bende 4 tane kit var.
Ferhat. Nasıl, fark etti mi şey?
He?
Sol tarafa takmak yoksa değiştirdim mi?
Yolda ya, yok böyle devam.
Motor var solda. Sol sol sol.
Motor var.
Sol. Sol. Ay, evde adam. Evde adam.
İki taneydi benden.
Bayağı yok.
Oo.
Aa, arkadan sıkıyor.
Baydım onu. Üsttekini baydım.
Evdekini baydınız mı? Bu arkadan sıkan kimdi ya? Arkadan.
Kurttan sıkıyorlar çukurda.
Bunlar iki kişi miydi?
Ali üst taraftaydım.
Dürbün yok mu ya fazla?
Evin içinde adam.
Çok iyisin be.
İki kişiymişler lan. Okuldan mı sıkıyorlardı? Oo güzel.
Aynen.
Buradan güzel bir kit mit bir şey aldım yalnız ha.
Yapma ya. Bakayım. Oo.
Geçelim abi okul tarafına doğru hemen.
Marked a location.
Adam var. Ha, yanımızda da var lan adam. Lan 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 durma, dön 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 yukarıya dön.
Marked a location.
Dön yukarıya.
Marked a location.
Yukarıda adam.
Önümüzde.
Bravo. Solda da var.
Bayıldı bir.
Solda da var. Burada bir yerde o da. Çok güzel. Dön dön.
Dur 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 ya. Yanlışlıkla durdum.
Etrafa bak abi.
Şu aşağıda biri olması lazım ya. Şurada bir yerde.
Enemies ahead.
O bir bayılan yok.
Yerde mi yatıyor ya?
Hop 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 hop. Yerde yatıyor abi. Ama göremedim. Önümde bir yerde.
Ben de gör.
Ta şey ağacın arkasında.
Help! I'm being surrounded. Enemies ahead.
Yatmıyor yatmıyor ağacın arkasında.
Tamam. Sakin abi. Sis at abi Ferhat'a. Bir bomba hepimiz düşeriz yoksa.
At oraya bir bomba, yok mu bomba?
Aydın git. Aydın git.
Adam kaldırıyor herhalde.
Enemies ahead.
Adamını kaldırıyor aynen. Kaldır.
Sen de gitsene kardeşim diğerlerinin yanına.
Gibi.
Serhat yetişemiyor musun?
Ben öldüm ya.
Sözcük bana koy.
Ali'ye koş abi.
Koştum koştum.
Kusura bakma ya valla. Hani görmedim adamları. Adamlar yokuştan oynuyormuş.
Ali'cim al 3x 4x.
Valla var adamlarda bir şeyler ya. Bakarsınız.
Onlar arkadan mı geldi? Oradalar mıydı acaba ya? Biz görmedik mi onları?
Oradaydı.
Abi hiç ses yoktu ya.
Şu tepede adam durmuş. Araba durmuş sanki.
Ne oldu? Bana niye sıkıyorsunuz?
Adam var adam.
Vay arkadaş.
Adam var oğlum. Temiz burası da.
Hay hedef tahtası ben merkez bana vuruyor ya.
Dur abi.
Marked a location.
Burada. Selamünaleyküm baba. HS7 HS7 abi.
Ali orada.
Bekle. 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 Bekle, çıkma.
Oğlum o bombayı kim attı lan?
Çıkıyorum ben de yukarı. Çık abi.
Onda, odanın içinde
Bunlarda bir kaldı.
Oha lan, adam mı kaldırıyor o durumda?
Bunlarda bir kaldı.
yok, ikisi bayılmış.
E tamam, ikisi de bayıldı işte. Ha, iki kişi de.
İkisi bayıldı, bir kişi kaldı aynen.
Bir kişi daha var bunlardan da nerede?
Bence o drop'u almaya giden.
Bak. Özgür geri geri.
Ali gel, Ali arkaya gel, Ali arkaya gel. Heh.
Ben görmedim yalnız.
Aydın 230 tarafından veren sıktı.
Bir pencereden bakıp bana bir yer işareti yapabilirseniz.
Adam gördü bizi ya.
Ha, görsün abi, önemli değil.
Şimdi soldan bak.
Alandayız abi.
Ferhat görüyor musun? Var mı görüş?
Yok.
Ha, gördüm onu.
Ha şey ağacın arkasında.
Böyle bir sprey şekli yok ya.
Kılıç Reis.
Ha?
Kılıç Reis adamın adı.
Ne kaldı şimdi?
Bir.
Bir kişi kaldı.
Ali hala cam basacak bir şeyler yapıyor. Ne yapıyorsun oğlum yukarıda? Loot mu yapıyorsun lan?
Adam vurdu bizi kardeşim. Drop şurada.
Marked an airdrop.
Sargı bezi basıyor, sargı bezi.
Orada bile pintiliğe çalışıyor kafasını.
Arabayla gezin ya.
Alan kapansın da ondan sonra gezerim ya. Burada pusuluk yer.
Allah yarabbi.
Evet. Aradığım buydu işte.
Kimden o? Aa,
Yedi iki tane kafasını abi şurada.
Marked a location.
M24 basıyor ya.
Sıksın ya, önemli değil.
Marked a location.
Hayır, alana sokmuyorum. CS miydi o?
Ne yemedi ki? Her çıkardığında bir şey yiyor.
Hakan kaçıyor.
Biriniz sağdan açılın ya.
Lanet olsun. Hile gibiyim.
Arda. Bu ne oğlum eşit.
Allah yarabbi yarısı.
Adam 17 leş oynuyor.
Ya, nerede o?